Kışın saksı değişimi yapılır mı? Hangi durumlarda yapılır? Nelere dikkat etmek gerekir? Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoları beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Fakat sanırım çoğu kişi abone olmayı unutuyor. Kanala abone olarak benim daha fazla kişiye ulaşmamı, sizin önünüze de daha fazla videomun düşmesini sağlayabilirsiniz. Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bu bölümde size kış aylarında saksı değişimini anlatacağım. Kış ayları genel olarak bitkilerin fotosentez hızının düştüğü, dolayısıyla daha yavaş gelişim gösterdikleri ya da bir durgunluk evresine girdiği dönemlerdir. Genel olarak kış aylarında saksı değiştirilmez diye bir kural söz konusu değil. Hangi durumlarda değiştirebilirsiniz ve nelere dikkat etmeniz gerekir? Şimdi detaylıca bunu inceleyelim. Yeni bir bitki satın aldınız ya da var olan bitkilerinizde bir takım problemler gözlemlediniz. Saksı değişiminin çözüm olacağını düşündüğünüz noktada iç mekanda baktığınız bitkilerde yaz ya da kış fark etmez. Gerekli gördüğünüz durumda kışın saksı değişimi yapabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf noktası var. Birinci püf noktamız şu. Bitkimizin içerisinde bulunduğu materyalden memnun değilsek sadece bu materyali değiştirebiliriz. İlla ki saksısını büyütmek zorunda değiliz. Örneğin bu bir potos, salon sarmaşığı. Bunun saksısını bir iki boy büyüğe alabilirim. Neden? Çünkü içeriği doldurmuş, alttan kökler gelmeye başlamış. Demek ki bir iki boy büyük saksıya geçebilir. Fakat bu bir alocasia poli. Bunu henüz yeni aldım. Toprağından pek memnun değilim. Çok uzun süre ıslak kalıyor ve köklerini çürütme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Fakat bu saksı boyutu bu arkadaş için çok uygun. Demek ki bunu aynı saksı içerisinde tutarak sadece toprak karışımını değiştirerek de değişim yapabilirim. Saksı değişimi için illaki bir büyük boy saksıya geçirmeme gerek yok. Eğer ben bu bitkiyi çok büyük bir saksıya koyduğumu düşünüyorsam ve kış aylarında olmasının verdiği durgunluğa rağmen yine de biraz fazla sıkıntı yaşıyorsa, sanki dibi çok uzun süre ıslak kalıyor gibi görünüyorsa, bitkim biraz böyle boyunu eğdiyse ve örneğin bu bitki bu kadar büyük bir saksı içerisindeyse saksı küçültme işlemiyle de saksı değişimi yapabilirim. Bunun için bahar aylarını beklememe gerek yok. Kışın saksı değişimi yapılmaz diye bir kaide söz konusu değil. Genel olarak bunu bahar aylarında, yani ilkbahar ya da sonbahar gibi dönemlerde yapmamızın sebebi, yaz aylarında da çok ekstrem hava sıcaklıkları söz konusu değilse yine istediğimiz gibi saksı değişimi yapabiliriz. Bu aylarda yapmamızın sebebi bitkinin büyüme hızı. Kış aylarıyla birlikte bitkimizin fotosentez hızı yavaşlar. Bitkimiz biraz daha durgunluk evresine girer. Gelişimi tamamen durabilir ya da yavaşlayabilir ya da tamamen örneğin kış uykusuna yatan hayvanlarda olduğu gibi bir kış uykusu dönemi, dormansi söz konusu olabilir. Bu sebeple bitkiyi daha fazla strese sokmamak, onu uyanmaya zorlamamak ya da gelişimini doğru gözlemleyemeyeceğimizi düşündüğümüz için saksı değişimi yapmayız. Fakat gerekliyse, eğer içerisinde bulunduğu toprak çok uzun süre ıslak kalıyorsa, yeterli drenaj olduğunu düşünmüyorsak ya da sulama yaptığımız zaman çok hızlı bir şekilde aşağıdan su akışı söz konusuysa, yani içerisinde oturduğu materyal hiçbir şekilde suyu Tutmuyorsa, tamamen kuruduysa ve hiçbir şekilde su almıyorsa ya da bazen çok yumuşak bir toprak karışımı olur, hızla çöker, köklerin çok ıslak kaldığını görürüz. İşte o zamanlarda da yine saksı değişimi yapabiliriz. Dikkat edeceğimiz noktalar bunlar. Gerekli görüyorsak mevsim fark etmeden yapabiliriz. Benim tercihim biraz daha özellikle soğukta kalan odalarda ya da dış mekandaki bitkilerde, işte kar varsa, yine çok ekstrem hava sıcaklıkları varsa öyle bir günde değil de biraz daha ortalama sıcaklıkların olduğu bir günde saksı değişimi yapmanız. İç mekandaki bitkilerde de zaten dilediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Saksı değişimi yaparken bitkimin dibinin, yani toprağının çok kuru olmasını istemiyorum. Bunun birkaç tane sebebi var. Öncelikli olarak aşağıda gördüğünüz böyle bir dolanma söz konusuysa, yani kökler dibe ulaşmış ve artık dönmeye başlamışlar. Bir kere burayı hafifçe gıdıklayarak ayırmak istiyorum ki yeni karışıma aldığım zaman çok daha rahat nüfuz edebilsin ve ortama daha hızlı bir şekilde adapte olabilsin. İkincisi, bu işlemi yaparken köklerin kırılmasını istemiyorum. O yüzden ortamın nemli olması benim için önemli. Kışında yazında saksı değişimi yapmadan bir iki gün önce bitkiyi sulayın. Bir gün beklemeniz bence yeterli. Bir gün sonra saksı değişimi yapın. Tabii ki burada saksının büyüklüğü de önemli. Örneğin böyle bir saksıda sabah sulayıp akşam üstüne doğru değişim yapabilirsiniz. Çok daha büyük bir arkadaşta, örneğin bu kurdele çiçeğinde olduğu gibi bugün sulayıp yarın ya da ondan sonraki gün saksı değişimine geçebilirsiniz. Saksı değişimi yaptıktan sonra yapmamanız gereken şeylerin başında bitki besini vermek ve sulamak gelir. Bu bitkiyi suladınız, ertesi gün saksı değişimi yapıyorsunuz. Mutlaka köklerde bir takım mikro kırıklar da olsa hasar söz konusu olacak. Köklerde yaralar varken bitkinin derhal suyla temas etmesini istemeyiz ki orada herhangi bir enfeksiyon söz konusu olmasın. Aynı şekilde bitkiyi yeni ortama aldıktan sonra ona adapte olmak için biraz süre tanımak isteriz ki hemen bitki besiniyle karşılaşıp yanmasın kökler. Bitki besini verme konusunda kış aylarında zaten çok aceleci davranmayın. Hele yeni aldığınız bitkilerde, saksısını yeni değiştirdiğiniz bitkilerde en az bir ay bitki besini uygulaması yapmadığımı söylemeliyim. Kökleri açtınız, baktınız. Bitkinin saksı değişimini yaparken bir baktınız içeride bir takım küflenmeler söz konusu. Ya da bitkide bir problem olduğu için saksı değiştiriyorsunuz. İçeriği açtınız, biraz çürüme var. Mutlaka çürümüş, küflenmiş bölümleri bitkiden uzaklaştırıyoruz. Bu bir. İkincisi, burada bir dezenfekte işlemi yapabiliriz. Oksijenli su bu konuda bizim en büyük yardımcılarımızdan. Sprey şişesinin içerisine ağzına kadar suyla doldurun. Üstüne böyle on on beş damla oksijenli su damlatın. Bununla kökleri fısfıslayabilirsiniz. Aynı şekilde bazı türlerde kasenin içerisine su koyun. Yine on on beş damlaya kadar. Yani burada biraz göz kararı da önemli.
Ben böyle bir on damla kadar damlatıyorum. Oksijenli su damlatıp bunu böyle batırıp çıkarabilirsiniz. Mesela orkidelerde ben batırıp çıkarma işlemi yapıyorum. Bu tür arkadaşlarda biraz daha spreyle ilerliyorum. Bu şekilde dezenfekte ederek ortamda herhangi bir sıkıntı varsa bunları da uzaklaştırabilirsiniz. Köklerinize herhangi bir zararı olmaz. Dikim yaptıktan sonra yeni saksıya ya da yeni toprak karışımına geçtikten sonra hemen sulamıyorum, yine dediğim gibi mutlaka birkaç gün bekliyorum. Ondan sonra sulama yapıyorum ki bu esnada varsa yaraları kapanabilsin. Saksı değişimi yaptıktan sonra ben genelde iki tane şey yaparım. Eğer bu bitki burada duruyorsa ve benim ışık kaynağım bu taraftaysa kış aylarında mutlaka biraz daha ışık kaynağına yaklaştırırım. Fotosentez hızı zaten yavaş. Hele biraz da böyle gölgede falan kalırsa çok rahat kendini toparlayamayabilir. O yüzden daha iyi ışık alsın istiyorum. İkinci şey de gözümün önünde olması. Eğer evinizde benim gibi çok fazla bitkiniz varsa saksı değişimi yaptıktan sonra bunu hemen olması gerektiği yere diğer bitkilerin arasına alırsanız gözden kaçırabilirsiniz. Göz temasını keserseniz de onun verdiği tepkileri doğru okuyamayabilirsiniz. Bu durumlarda bitkinizin ortalık bir yerde durması ve sizinle göz göze bakması bence çok önemli. Kışın bir bitki satın aldınız, üzerinde çiçekler var, saksı değiştirmek istiyorsunuz ama muallakta kaldınız. Bu durumda ne yapmanız lazım? Burada iki tane şey soracağım size. Birincisi, çiçeklerden vazgeçmeye hazır mısınız? İkincisi, bitki çiçeklenme dönemini bitirene kadar bu karışımın içerisinde kalırsa sizce problem yaşayacak mı? Yani örneğin aşağıdan çok ciddi bir çürüme kokusu geliyor mu? Bir sıkıntısı var mı? Çiçeklerden vazgeçmeye her daim bence hazır olmalısınız. Neden? Çiçekliyken saksı değişimi yaparsanız muhtemelen çiçeklenme sürecini sekteye uğratırsınız. Çünkü çiçeklenme çok ciddi enerji harcadığımız, biraz daha stabil koşullar istediğimiz bir dönem. Saksı değişimi yaptığımız zaman bitkinin biraz kafası karışabilir ki adapte olmak için biraz daha kök bölgesine enerji çekebilir. Bu tür durumlar yaşandığında çiçeklenme biraz kısalabilir. Fakat bizim için önemli olan şey nedir? Bu bitkinin sağlığını korumak. Sağlıklı olduğu müddetçe bir sonraki çiçeklenme döneminde yine size şahane çiçekler verecektir. O yüzden bence eğer problem varsa ve kesinlikle saksı değiştirmeniz gerektiğini düşünüyorsanız çiçeklenmeyi pas geçin, saksısını değiştirin. Sonra yeniden çiçeklenmesi için bitkinizi güzel bir şekilde bakar, ışığını ona göre konumlandırır ve yeni çiçekleri beklersiniz. Fakat ben bu bitkiyi satın aldım. Üzerinde çok güzel çiçekler var. Herhangi bir problem görmüyorum, bir sıkıntı görmüyorum. Hemen saksısını değiştirmeli miyim? Tabii ki hayır. Bitkinizi olabildiğince biraz daha bahar aylarına doğru saksı değiştirecek şekilde öteleyebilirsiniz. Hemen saksı değiştirmenize gerek olduğunu düşünmüyorsanız acele etmenize de gerek yok. Bitkilerde saksı değişimi yaparken saksının içerisinde karşılaşabileceğiniz bir materyal var. Minik mavi, sarı, kırmızı, turuncu renklerde olabilir. Minik minik yuvarlak topçuklar şeklinde. Genelde bunları bir hayvan yumurtası olarak adlandırıyorsunuz. Aslında bunlar yavaş salınımlı gübre, granül gübre olarak da geçer. Granül gübreler türüne göre üç ay, altı ay, dokuz ay gibi salınım yapan, yani yavaş yavaş ortama bitki besini veren gübrelerdir. Genelde ofislerde, restoranlarda, büyük alanlarda hep granül gübre kullanılır. Ya toprak karışımının içerisine karıştırılır ya da yukarıdan serpme şekilde uygulaması yapılır. Bunları gördüğünüz zaman lütfen şaşırmayın ve korkmayın. Onları da patlatmayın. Yüzünüze gözünüze patlatmamanızı öneririm. Çünkü içerisinde bitki besini olacak onların. Suyla ve sıcaklıkla aktive olurlar. Genellikle toprak belli bir sıcaklığa ulaştığında salınım başlar ya da aynı şekilde toprak ıslandığında salınım başlayacak şekilde geliştirilmişlerdir. Kullanımı gayet keyifli ürünlerdir. Endişelenmeyin, herhangi bir şey yumurtası değildir. Kış aylarında satın aldığınız ve muallakta kaldığınız bitkiler varsa lütfen bana yazın. Videoyu izlediğiniz zaman ne yapacağınızı bilemiyorsanız lütfen bana sorun. Size en kısa sürede yanıt vermeye çalışırım yorumlarda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.